Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Metin iki T R Zephyr serimizin yedinci bölümüne geçmeden önce kısa bir özet geçmek istedim. Bu bölümde yine dolu dolu bir içerik sizleri bekliyor arkadaşlar. Öncelikle bu Lycan karakterimiz videonun girişinde elli üç levelde arkadaşlar. Birkaç item eksiği vardı. Bunlardan birisi hani ateşli Lycan kaskımız yoktu. Hep iki won bandında geziyordu. Hani bir buçuk iki won, iki buçuk won. O bantta geziyordu. Biz bir won'a aldık. Videoda görürsünüz. Lycan kaskımızı aldık ve ateşli kostüm ve saç stili aldık arkadaşlar. Ateşimizi doksana çıkarttık. Güzel bir görüntü oldu ama şöyle de bir sorun oldu. Örümcek zindanına dalınca fark ettik ki gücümüz biraz yetersiz kalıyor yani. Kasamıyoruz ve defansımız da birazcık yetersiz kalıyor. O yüzden şöyle bir savunma sambo suyu yaptık arkadaşlar. Artı yetmiş defans gelince karakter topluyor, sıkıntı yaşamıyordu. Bundan bir üç yüz dört yüz harcadım herhalde, tam hatırlamıyorum. Pelerin almıştık, pelerinden de bir bin falan harcadım herhalde, tam hatırlamıyorum. Bu yüzden bu işte bu durumu toparlamak, ölmemek ve kesmek adına, şimdi ölmemek adına bunu yaptık. Sambo suyunu kesmek adına da şöyle bir şey yaptık. Şu yeşim ankasını ve elementer güç taşını aldık arkadaşlar. Artı on güç verdiği için. Biraz daha sağlam ilerleyebildik bu şekilde. Yani kasabildik. Ardından hani bu sunucuda, Zephyr sunucusunda birçok kişinin bilmediği ya da detaylarını merak ettiği, bence detaylarını herkes merak ediyor. Kralı Yakala etkinliğine girdim. Kralı Yakala etkinliğine girdik. Sadece oynamadım. Aynı zamanda mantığını, nasıl yapılması gerektiğini de sizlere adım adım anlattım arkadaşlar. Hani bu taktikle oynarsanız gerçekten çok sağlam bir şekilde altın alabilirsiniz. Altın toparlanıyor. Son olarak da ninja karakterimin bir tanesiyle arkadaşlar simya denemesi yaptık. Hatırlarsanız okçu ninjalar hazırlamıştık. Bunlarla simya denemesi yaptık. Bakalım neler oldu, neler yaşadım. Hepsi videoda sizleri bekliyor arkadaşlar. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan yedinci bölüme geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle Lycan'ımızla geldik. Pazarımızda bayağı bir satış olmuş. Onları toplamaya geldik. Şöyle bir sekiz buçuk wonluk satışımız var. Onları şöyle alalım. Şöyle on bir on üç won paramız oldu.
Şimdilik bu duracak. Daha ateşli kask almadık. Ateşli kask alacağız. Diğer itemlerimiz ateşli. Şu ikisi boş zaten. Bir sersemlik, bir ateşli kalkan şu var. Bir de şöyle abonozumuz var. Bakıyorum hangisi daha yüksek vuruyor diyor. Tam belli değil. Şimdilik bu şekilde bir, hani bu parayı harcarken de görüşürüz. Lycan'ı birazcık otoya bıraktım. elli üçe kadar kastım. elli beş yapmayı düşünüyordum da indirdim yine de. Bir eldiven falan düşürmem lazım ninjalara. Kesebileceğiz mi? Bir bakacağım. Duruma göre size de gösterebilirim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle on beş ateş, bir won'a bir tane miğfer bulduk artık. Şu sırtlandan da bu miğferi satın alıyorum. Aynen on beş ateş. Şöyle on beş ateşli setlerimiz artık tamam arkadaşlar. Bir won'a donu aldık. Şu anda on beş ateş setimiz tamam. Kaç ateşimiz var? Nereden bakıyorduk? Buradan bakıyorduk. Şöyle çıkaralım. altmış ateş, otuz ateş de oradan alırsak doksan ateş bize yeter arkadaşlar. doksan ateş baktım. Hani şu Fransa'nın wikisinde Damage Simulator var. Oradan baktığım kadarıyla doksan ateş net yetiyor. onda olmadı elementer güç taşı çekeriz. Elementer güç taşıyla hem biraz fazla vururuz, hem de birazcık şey rahat keseriz. Zaten şuraları kritikli almıştım. Yani şuna artı basacaktım. Basmaya bile gerek yok. Direkt doksan ateşimiz olacak. Şu iki yüz kırk beş defansımız var. Dediğim gibi çok vurmayacaklar. Şuradan yirmi canavar, yirmi canavarda pet alırız. Veya on beş hasar. Yani ortalama güzel bir şey elde ederiz. Elde ederiz. Biz sizinle bir mitsi ekipman değil, mücevher, simya, elmas değil kanka. Yakut. Mitsiler ne kadar acaba? Çok pahalı mı? Ha, Mitsi'nin başlangıcı on üç won. Çift tor S T R var mı?
Bu ne? Çift dört S T R aynen. on altı olmuş aslında, şunu alabilsek. on altı on. Bizim kaç won'umuz var? on iki won. Biraz daha farm yapmam. dört won'luk daha farm yapmamız lazım. Ben olmadı et, hani her şeyi bir biriktireyim. Şunu almaya çalışalım ya. on iki won'a vermez bu adam çünkü atma, hani boşları on iki on üç won. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kostüm set bonus için anlamadım ama şöyle bir Noel kostüm yeşil var. on beş ateş on beş M altı günlük. Hani hep şöyle. yirmi M'lerde var başka ateşler. on altı saat bakın. Çok saçma. on beş ateş mesela. sekiz günlük ama on M daha fazla, o yüzden ben set bonusu boş ver. Şu. Bunu buradan alıyorum. altı gün yirmi yedi dakikadan. Şöyle şuradan on beş ateşimiz daha gelsin. Saç modellerine bakalım bir. üç günlük var. üç güne kasarım aslında da. Zaten yetmiş beşe kasıp gideceğiz buradan direkt. Ama şöyle daha fazla varsa diyecektim de. O da üç gün. Buradan da şunu alalım. Şu şekilde set bonusumuz yok. Ama yapacak bir şey de yok. Şöyle arkadaşlar. Ateşimizi doksana çektik. Şimdi sersemlikli kalkanımız yok. Bir de sersemlikli kalkana bakalım. Ekipmanlar, kalkanlar. Şöyle yapalım. yirmi beş M bandındaydı bu kalkanlar. on beş M mi? Düşmüş mü bu kadar? Şunu alacağım. Vallahi on altı M bedava kanka sen. Bu niye böyle uygun fiyattan verdin? Tamam arkadaşlar, benim depomda bir de zekalı şeyim vardı. Kalkanım. Bir de onu alayım. Bir zeka bug'ı yapmaya çalışalım ufaktan bir. Geliyorum birazdan, katta deneyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Şimdi şöyle bir şey yaptık. doksan ateşle geldik buraya. Aynen doksan ateş. Bizim nasıl altı canavar var ya? Canavarları nasıl? Ha, bu değil ya. Şu bineğe bineceğiz. Hile mi var burada ya?
Burada hile yok herhalde, bu adam burada şey. De. Hiçbir odada dolu değil bu arada. Boş slot yok yani. Oğlum bak slotlar kendi kendine düşüyor yine ya. Sizin Allah bin belanızı versin. Şöyle bir deneyeceğim, şurada bu adam duruyor. Şöyle bir zeka bug'ı yapalım arkadaşlar. Şöyle yapınca kaç vuruyor? iki yüz kırk iki veriyor. Şunu da bir master yapalım, unutup duruyoruz. <laughs> Soysuzun köpekleri. Ya sen de bir arkaya git, gözünü sevdiğim. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Şunu bir banlatayım ben de. kırk bir O beş B S V. Ben bilseydim almazdım kanka bu itemleri. Ciddi anlamda gerçekten almazdım. Şöyle arkadaşlar bakalım. Aynen bize. O vuruyorlar. Yetmeyecek. Yetmiyor arkadaşlar. O zaman sıkıntı. Ama bu kadar vurmayacaklardı sanki. Öyle gösteriyordu Damage Simulator'da. Kanka bir salın bizi ya. Aa, biz o kadar uğraşalım, adam gelsin hiç. Slotu görmeden kessin. Burada yok. Ben bir ikinci kata gideyim arkadaşlar. Bir orada bakıp geleyim. Shenwu. Hayırlı olsun kankam. Boşuna kasma uçar artık. Şuna bak. Bot oldu ne kadar belli adam. Bir de şu şeyden bak şey çekiyor. Ha, bak belli oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, merhabalar. Şöyle bir şey. Bir kere daha deneyeceğim karakteri burada. Şöyle savunma şey, şeyleri de aldım. Ha, bir an basamıyor muyum diye düşündüm. Lag'dan basılmıyor. Bir saniye ya, her şeyi kapatmışız, pazardaydık.
Tamam. Şu an şöyle bineğimize de binelim. Bir şöyle çekelim bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi vurmaz oldular. Şu şekilde olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi Damage Simulator'dan deneyebilirsiniz. doksan her türlü yetiyor. doksan ateş yetiyor. Ya lag girme. Lag girerse ölme ihtimalimiz olabilir. Böyle açalım. iki yüz doksan iki S T R'miz var. Şöyle arkadaşlar doksan ateşle buradaki slotlar size vurmuyor. Ama işte sizin de biraz hasar yükseltmek lazım. Şöyle Lycan'da şöyle bir durum var. Benim statülerim şu an bu şekilde. Tam şey yapmadan yaptım. Şimdi Damage Simulator'dan bunları da kontrol edeceğim. Ona göre tekrardan stat dağıtacağım. Ben şey diyebiliyorum. Hani altmıştan sonra vermek çok mantıklı değil diyebiliyorum. Biz bu şekilde yavaş yavaş bir yetmişlere falan kasmaya çalışalım arkadaşlar. Bu sefer şöyle elementer güç taşı ve anka da aldım. Artık nasıl yapacağız bilmiyorum. Kesemiyoruz. Kesemedikçe de sinir oluyorum. Çekilin ya. Şöyle sizinle birlikte bir kere daha bir deneyelim. Şöyle bir zeka bug'ımızı yapalım. Burada biraz az ya slot. Ya da geldi. Şöyle bir deneyelim. Arkadaşlar fa-, az önce gördünüz. Oyundan attı durduk yere. Şöyle bir kere daha deneyelim. Abi adamlar hile kullanıyor. Suçlu ben oluyorum. Lan vur vur. Ha, kalkanı değiştirmedik mi? Yo, değiştirmişiz. Hala nasıl sersem yiyorum ben? Kaç vuruyoruz? Yani hani s-, takıldığım nokta oyundan atması. Yani niye oyundan atıyorsun kankam? Oyundan atacak hiçbir şey yok. Oğlum buraları kim kesiyor ya? bin yedi yüz falan vuruyoruz.
Dün akşam o Mitsi'yi alabilsek çok güzeldi ya kutu ya. on dört wondu. Yok on beş wondu galiba. Bir de şunlara bakayım. Aynen ben onu unuttum arkadaşlar. Şöyle. Balıktan kalan küçük sandıklarım vardı. Şunları bir açalım. Belki bir şey çıkar. yüz K tecrübe çıktı. Tecrübe yüzüğü çıktı. Oo, o, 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 o. Tamamdır. Şimdi madalya çıkar diye zaten almıştım arkadaşlar. Madalyamız da çıktı. Şu an on numara olduk. Ben bu çarı bu şekilde biraz kasayım. Şöyle etkinlikte de göstereyim. on altı tane destemiz var. Aa, yanlışlıkla çift bastım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çarımızı kasmaya devam ediyoruz. yetmiş level olduk. yetmiş beşe atmamız lazım. Bu arada birazcık Kralı Yakala etkinliği oynayacağız. Kralı Yakala etkinliği otuz tane kastık. Ben de çok profesyonel değilim de size de nasıl oynanır bir göstermek istiyorum. otuz K yank istiyor başlarken. Ben şu şekilde oynuyorum. Önce birlerle köşeleri açıyorum. beş yanında beş yok arkadaşlar. Bu çok önemli. Burada beş var, yanında beş yok. beşleri bulmak çok güzel. Sonra şu köşeye atalım. Oo, çok güzel kralı da bulduk. beş yok. dört, beş yok. Sıkıntı olabilir. beşler ortada muhtemelen. Bir de şuraya deneyelim. beş, beş yok. Şimdi diğer beşi bulduğumuzda çok güzel olur. Bir de şu aşağıya bakalım. beş aşağıda var mı? Burası da beşmiş arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir şey oldu. Kralımızı bulduk. Beşlerimizi bulduk. Şimdi beş ile tıklayamayacağımız yerleri açıyorum ben arkadaşlar. Mesela şuraya tıklayamıyoruz. beş ile buradan puan toplayamıyoruz. O yüzden ben ve şura ve şurasını tıklayamıyoruz. O yüzden ben önce buraları açıyorum. Diğer yerleri zaten beş ile puanlarını toplayabiliyoruz. Şu şekilde nereden başlayayım? ikiyi bir alalım. Şöyle şuradan başladık. üç. Puanımızı alamadık. Şurada bir. Güzel. Hem kartımız gitmedi hem puanımızı aldık. Yine bir. Hem puanımızı aldık. Kartımız gitmedi.
iki. Kartımız gitti olsun. Puanımızı aldık. Şimdi şu ikisine tıklayamıyorum. Şu ikisine tıklayamıyorum ve şurada üç tane tıklayamadığım yer kaldı. üç ile nere? Şu direkt beşin üstüne bir kere deneyeyim. Tamam. dört. Buradan puan alamayacağız. beş ile. Çok kötü oldu. Bir de şuraya deneyeyim. bir. Güzel. Puanımızı aldık. Şuraya tıklıyorum. bir. Buradan da puanımızı aldık. Şu beşin yanını bir açalım. üç. Güzel. Puanımızı aldık. Şimdi üç açmadığımız, şurada üç vardı. Onun puanını bir alalım. dört ile. Başka kaldı mı? Birlerimizi aldık. ikiyi aldık. Aynen yok. Tıklayamadığımız sadece şurası, şurası ve şurası kaldı. Buraya bir basalım. Tamam, buradan da puanımızı aldık. dört. Olsun, burayı zaten her türlü dörtten puan alamayacaktık. beşliye tıklayamadığımız için. Şimdi diğer yerlere arkadaşlar, tıklayamadığımız yerlere, tıklayabildiğimiz yerlere beş ile toplayacağız. Mesela şuraya tıklayabiliyoruz. Şu dördümüzü de alalım. Şurada dört vardı. Ona da tıklayabiliyoruz. Evet. Şuraya da tıklayabiliyoruz. Çok güzel bir dört daha bulduk. Şimdi şu kralın üstüne tıklayalım. üç çok güzel. Şuraya da tıklayabiliyoruz. Şu üstümüz beş zaten, oraya tıklayamıyoruz. Şurası da beş. Şuraya tıklayamıyorum. Şu ortaya tıklayabiliyorum. Evet. Çok güzel bir dört daha aldık. Buradan altın gelir muhtemelen. Buraya da tıklayabiliyoruz. Bunlar arkadaşlar bir Paint'ten oluşturursanız, yazarsanız çok güzel olur. Unutmazsınız yani. Şöyle bir şey var. Yatay ya da dikey bir tamamlarsanız, hepsini açarsanız ekstradan artı on puan veriyor arkadaşlar. Şu anda şuraya tıklayabiliyorum. Evet, iki puanımı daha aldım. yirmi puan. Şuraya da tıklayabiliyorum. Buradan da üç aldık. Şu anda şurada dört vardı. Tıklayamıyorum. Yanında beş var. Burası kral. Burada beş var. Şurayı bilmiyorum ama önemli değil. Burada da beş var. Ben şuradaki beşi almak istiyorum. Yanında beş. beşi tıklarken yanında beş olmayacak arkadaşlar. O zaman puan alamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Kralı da kralımıza koyuyoruz.
altı yüz kırk puanla bu çardaki en yüksek puanımız zaten burası da ikiymiş. altı yüz kırk puanla bir altın daha alıyoruz. Toplam altıncı oldu bizim. Diğer yan karakterlerle yapmıştım. Pazara koyarım diye almıştım da sonra koymadım. Bu şekilde Kralı Yakala etkinliği arkadaşlar. Yani güzel bir etkinlik. Dediğim gibi not defteriyle oynamaya çalışın. İnternette şeyleri de var. Hani önermiyorum. İçinde virüs olabilir, çarınızı çalabilir, bilgisayarınıza erişim sağlayabilirler. O yüzden siz Paint'ten bir tane taslak çizin arkadaşlar. Oraya göre oynayın, çok daha rahat olur. Bu şekilde bir etkinlik. Çok güzel etkinlik. Biz level kasarken kastık bunlar arkadaşlar, yirmi dokuz taneyi. Eldiven takamıyoruz bildiğiniz gibi, gücümüz az olduğu için. Mecbur elementer koruma, hatta videoda göreceksiniz şey çıkartmıştım. Ee, balık sandıklarından bekçiler tılsımı mıydı? Yok. Mavi olan neydi ya? Kahramanlık madalyası çıkartmıştım. Onu taktım. Elementi çıkarıp o şekilde birazcık kesmiştik. Şimdi bunu yetmiş beşe atıp artık birazcık farm yapmamız lazım. Çünkü Mitsi ve yetmiş levellik silahımızı almamız lazım. Bu şekilde arkadaşlar eventimizde. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar Metin iki T R Zephyr serimize. Şöyle bir şey yaptık. iki yüz tane kor kastım ben. Bu iki yüz koru açalım birlikte. Şu balık sandıklarımızı satacağız. Event takvimi bir belli olsun. Ne zaman böyle yok olduğu zamanlar satışa koyacağız. Şu iki yüzlüyü bir açayım arkadaşlar. Buradan ne çıkaracağız? Buna makro atamak lazım aslında ya. Şöyle ben bunu üste atayım. Ya burayı hızlandırırım ya da başka bir şey yaparız. <laughs> Ya da keserim. on x mi dolmuş?
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. İşlenmemişleri bitirdim. Şöyle. Yontulmuşa geçtik. Her zamanki gibi Yakut'u cayır cayır yakıyor arkadaşlar. Yani bu nasıl yüzde elli diyorlar. Yani tam da bir bilgi net değil, hani şey olmasın. Ama yüzde elli ile alakası yok ya. Arka arkaya cayır cayır yakıyor. Şimdi bir Ender'e geleyim. Tekrardan görüşürüz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Para bitmişti. Bir parayı gidip geldim. Şimdi şöyle basmaya devam edeyim. Ender'de görüşürüz. Şöyle arkadaşlar Ender'e geldik. Şöyle arkadaşlar Ender'e geldik. iki tane elmas, üç yakut, dört yeşim, dört safir, beş grena mıydı bu? Grena. beş tane de onyx var. Şimdi buradan sonra her şey bize para kazandırır. Bir tane aldık. Ender. Çok güzel. İki tane antika aldık buradan. Buradan da bir antika. Yaktı. Bir antika da çok güzel. Geldik safire. İlki güzel. Bir tane daha yaktı. Elması ver. Elması da verdi. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Bizim bu yakuttan bir tane almamız lazım ya.
Yes. Direkt aldık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar fiyatlarına şu an bakamayacağım. Hemen de satmayacağım zaten. Karakterim şu an yetmiş üç level falan kasılıyor. O gelince bakarız. Aldığımız şeyler arkadaşlar. Şöyle baştan başlayalım. Bir tane elmas. Bir tane yakut. Yeşim alamamışız. Bir tane safir. İki tane grena. İki tane onyx aldık arkadaşlar. Yani bu şekilde iki yüz kordan altyapısız ilk defa açıyorum okçularımla. Yani şu an çok güzel. Bence iyi bir açım oldu. Yani buradan bir bence dört beş won civarında bir şey gelir. Zaten şöyle bir sürü de sandığım var arkadaşlar. Yani buradan da bir altı won ile dokuz won, dokuz won arası bir para gelir. üç yüz açım var diye biliyorum. Yani açımını üçten satsam dokuz won gibi bir ücret gelebilir.